Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
I need a weapon.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Livik'te ırzı yırtık ve pusucu avlarına devam ediyoruz. Avları ne ya? Avına devam ediyoruz. üç level. Evet. Bakalım. Bakalım macera. Işıkla değer meğer bak. Ama ağlarsın ya. Hop. Kasma ama kardeş. Şeyler. Tamam ki arkadaşlar. Güzel atlayamadı ya. Atlayamadı. İş gibi atlayamadı. Bizimkiler birileriyle çatışıyorlar. Ama durun geliyorum bir dakika. Tap gidelim. Evet abi neredesin? Tamam şeyden geliyor. Şurada bir tane var. Ananı. Ya bana dürbün vermen lazım birader. Hem de çok acilinden yani. Hemen bana dürbün ver. Hemen bana dürbün. Ver o dürbünü. iki x değil be birader. Kaçırdık. üç numara öldü. Allah rahmet eylesin. Çok fazla kaşındı çünkü. Bak şurada biri var. Adam geliyor. Basacağım spreyi. Helalsiniz lan.
Ben de ben de abicim, rahat ol. Rahat ol. Burada babako burada. Babako burada, rahat olun. Sıkıntı yok. Şimdi. Abi dostlar. Abi kaynana. M dört var. Alayım M dördü kardeşim. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Adamı ben düşürdüm yalnız kardeş. Sıkıyorsun da. Tavayı al. Şimdi. Bunu buraya. Bunu at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Bunu da at. Ha, bunu atma. Bunu at. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Neler varmış. Ya loot fena değil ama dediğim gibi aksiyon lazım bize. Kanka bekle ya. Gerçi mikrofon açık değil. Onlar benim ne dediklerimi duymuyor. Biliyordum kardeş. Şimdi. Abi burada bayağı bir katliam olmuş. Arkadaşlar bayağı kişiyi katletmişler. Yazık bu insanlar. Ayıptır, yazıktır, günahtır yani. Ne istediniz? Ayıp değil mi kardeşim?
Enemies ahead!
Evet, nerede yani? Hani enemies ahead. Bombaları alayım, geliyorum. Şu mermi. Bir mermi çok ben harcıyorum biliyor musun? Duramıyorum falan. Ama biri zıpladı. Abi alan nerede? Evet abi şu dört x'i ben atmak istiyorum. Ya da atmayayım, çantada armar bulurum. Ee, D P de güzel silah. Tutun şuraya. Enerjimizi bastık arkadaşlar. Şu anda yolumuza devam ediyoruz. Yanımda iki tane arkadaşım var. Bir şehit oldu. Zekalı gibi. Kamikaze gibi daldı ama. Kamikaze gibi gitti. Aramızda.
Şşş, sakin ol. Baboli. D P var sandım o yüzden sıktım. Bekle kanka, geliyor. Ah. Sıkıyor lan. Elini çaldım. Elini çaldım kanka. Arkadaşlar evet öyle dolan, öyle dolan biriniz öyle dolanın. Çok güzel. Ee, şimdi bakıyorum diğerleri nerede? Aa, oradan adam mı geçti? Çıkarsa de. Şunu içmeden çıkma. Ha orada. <laughs> İmparator Neron. Bir numara nasıl düştün lan?
Help!
Ya beynini yiyor ya. Oğlum arabayla dolaşma. Arabayla dolaşma. Bizi koru. Sis at bir şey yap. Ulan ne adamsın lan. Hiç bilmiyorsun. Kill kaçırmam. Avcı kamuflajı ver. Ulan her şeyi aldım be çocuk be. Ne varsa aldım be arkadaş be. Çok oynuyormuşsun gibi Salih. Yani abicim bak. Ayıp oluyor ama ya. Ayıp oluyor ya. Lan neyi aldı lan bu? Ne aldı lan? Dur İmparator Neron ne yapıyorsun? Yok ya adamın şey takıntısı var herhalde. Araba takıntısı var. Patlatacağım şimdi arabayı, görecek. Avel ya. Abicim adamları biz öldürüyoruz, siz yani. Kapiş. Öyle yatmakla olmaz arkadaşlar. Yatmakla oyunu kazanamazsınız. Ama burada adam yok artık ya. Varsa Midstein arkamızdan gelecekler. <laughs> Onun için bot tamam mı? Bunun hiçbir şeyine bakamadılar.
Watch out!
Ne? Şimdi karşımızda kaç kişi var? üç kişi mi var? Hadi siz gidin ölün. Ondan sonra ben şey yapayım. Günü kazanayım. Çünkü sizle bu zor yani. İşte sesim abi isteyin her yerde. Şimdi bir sonraki alanı nereye vereceği çok önemli. Bizim Salih sıkıyor. Allah bilir. Havayı sıkıyor. Sen mi sıkıyorsun? Yani Midstein'deler abi. İşte dedim yani. Geri zekalı. Neyse abi onların oradan çıkmasını bekleyeceğiz. Bana bir tane uzatıcı şarjör. Salak mısın? Nereden vuruyor? Tekli. Ya orada işte be.
Sprey. Ben bir konumumu alayım. Ben bir konum. Sen bak çok fena sıkıyorsun. Sen de bir olabilir. Aha. Ne oldu lan? Çakal. Lan sıkıyor lan. Sıktı kal. Hehe. Yeah boy. Hile değilim. Vallahi gördüm. Yemin ediyorum gördüm. Tamam artık siz öldünüz baby. İki kişi kaldınız ve karşımdasınız. Sen bir dur aslan. Geçebilsen. Şu. Ah. Kişi kaldı lan. Sen şimdi nane yemedin mi peki? Sen şimdi nane yemedin mi? Nane yemedin mi? Aa yemedi. Hadi bakalım evine. Hadi bakalım kolay gelsin. Hadi bakalım yine çorba çorba parası çıktı çorba. on iki leş bin üç yüz yetmiş dokuz hasarla mükemmel bir oyundu. Ya ben keyif aldım. Livik haritasında zaten elli üç mü elli üç mi ne atlıyor. Bence on iki leş gayet iyi. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Boom!